Merhaba arkadaşlar, Minecraft 2 kişilik Minecraft sezon 2'nin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir tane arkadaşımız adını gerçekten şu anda hatırlıyordum, birden unuttum ya. Herhalde açıklamaya linkini koyarım. Yüklediğim zaman şu anda internet de yok. Gidip bakamayacağım. İki kişi, bir tane arkadaşımız bana Flow HD önerdi. İlter Güvenç miydi? O muydu acaba? Bilmiyorum. Neyse. Yazacağım altta zaten. Teşekkürlerimi iletiyorum o arkadaşa da. Şuradan kaynak paketlerinden şöyle Flow HD, Flows HD. Gerçekten çok güzel bir modern bir texture pack. Onu kullanıyorum. Ne oluyor lan? Tamam. Onu kullanmaya karar verdim. İki kişilik Minecraft'ta bu. Bir de şey var. Hardcore oynayacağım zaman da bunu kullanacağım. Bu fazla realist. Neyse, 256'lık, bu da 128'lik. Tamam. Yeni sezonda yeni haritayla başlıyoruz. Bunun nedeni eski haritada büyük büyük çukurlar oluşması sezon 2. Bir hata herhalde, bilmiyorum. Araştırdım, olabiliyormuş bazen. Dolayısıyla yeni haritadan başlayacağım. Hem zaten eski harita biraz sıkmıştı. Öyle yani. Öyle. Öyle yani. Evet, nerede başladık? Güzel bir yerde başladık. İnek falan var. Tamam abi, saygılar. Size vurmadan, çaktırmadan bir iki tane. İlk işimiz şey olsun. Bu arada kırılmayı görüyorsunuz. Yanlardan böyle bir şey geliyor. Kırıldı. Geliyor, geliyor, geliyor. Tak. Hemen acil bir şekilde şöyle. Aha, koyun buldum. Vallahi koyun buldum. Çok güzel. Daha oyunun başında koyun çok güzel. Şimdi hemen bir dakika. Hemen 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 hemen. Bu ne ağacı lan? Ladin tahtasıymış. Ladin düşün. Koyu meşeden artık daha da şey oldu. Ladin eskiden koyusuydu değil mi? O günleri hatırlayanlar vardır. Tamam. Taşı bununla kırarız. Hemen şuradan yardıring. Daşı gördük. Daşı gören İbrahim. Daşı gören gamer. Bayağı bir kıralım çünkü ihtiyacımız olacak. Güzel bir yerde başladık. Hemen biraz inek öldürüp kendimize deri zırh yaparız. İskelet öldürür, boyarız. Yaparız yani bir şeyler. Vaktimiz var. Gerçekten güzel bir texture pack. Şu anda fark ettim yani. Şu anda iyice pekiştirdim. Bayağı güzelmiş. İyi ki bunu almışım. Bunu kullanmışım. İlter Güvenç'ti galiba. Ya, neyse söylemeyeyim adını da. Şimdi başkasının adıysa ayıp olacak. Ama o olduğunu tahmin ediyorum. Neyse şuradan hemen öncelikle first of all I want a sword. İngilizceye döndük. Neyse. <laughs> Al şunu da başka. Bu ne ki? Bu düz çubukmuş. İlginç.
Şöyle bir de sen bize en babasından değil mi? Yap. Tamam, şu anda her şey düzgün gibi görünüyor. Kazmayla tahta kırdık. İlginç. Nerede lan benim kılıcım? Bu arada koyunlara şey gelmiş. Yeni mi geldi? Eskiden var mıydı bilmiyorum ama koyunlara et gelmiş. Yani koyunu öldürüyorsun, yünü dışında et geliyor. Bence çok süper olmuş. Çok iyi olmuş. Çok harika olmuş. Bence müthiş olmuş. Gördüğünüz gibi etini de aldık. 2 tane koyun eti. Koyun eti de biraz pis kokar ama seveni varsa bilemiyorum. Ben daha çok dana severim. Erkek olacak böyle. Biraz da sert olacak. Anladın? Öyle düz inek falan anlar. Eti çok yumuşak lan. Et mi yiyorsun? Pamuk mu yiyorsun? Bu nedir? Aa, domuz lan. Biraz da domuz kesek. İlginç bir şey yapalım lan. Bu videonun altına herkes sevdiği yemeği yapsın. Yazsın. Yapsın. <laughs> Yapsın abi. Bu videonun altında yapın abi. Yazın. En sevdiğiniz yemeği. Şey yapanlar, sonradan girenler videoya şaşırsın. Ne oluyor lan falan. Ne yapıyor? Pis Türkler ne yapıyor falan desin Yunanlar. Yazın abi. En sevdiğiniz yemeği yazın. Yazın. En çok sevileni ya benim, ya da şöyle yapalım. Herkes en sevdiği yemeği yazsın. Ondan sonra şöyle yapsın. Benim acaba en çok ben hangi yemeği seviyorum onu tahmin etsin. Tahmin edene bir haftalık moderatörlük vereceğim. Ya da başka bir şey ne isterse yani çok da abartmadan istediği herhangi bir şey verebilirim. Biraz yiyecek topluyoruz bu arada. Hadi bakalım. Ama bunlar deri çıkardı eskiden. Ha, çıkıyor mu hala? Saygılar. 3 tane deri bizim sikimize yetmez. 5 tane oldu. 8 tane olsa. Yiyeceği tamamladık. Yeteri kadar yiyeceğimiz var. Odunumuz var. Takım taklavatımız var. Onlar inek mi? Vay amına. Yürüyemiyorum. O kadar aç mıyım lan? Bu açlık konusu da biraz abartılmış sanki. 2 dakikada acıktım. Bunlardan kendime set bile çıkarırım yemin ediyorum. Kaç tane oldu burada göreyim de hani fazla inek öldürmeyelim. Gerek yok. Gerçi bana bir şey yok, zararı yok. Tavşan. Yavru olduğun için seni öldürmüyorum, bir de şirinsin. 10 tane 10 tane ne yapar bize? Hiçbir şey. Yani bir tane chest plate yapar. Hemen yaparız birazdan. Yeteri kadar taşımız var mı? 12 tane var. Çok güzel. Burası da evimiz için çok ideal bir yer. Vay be. Hayatımda hiç bir video bu kadar güzel gitmemişti. Video diyorum. Minecraft oyunu hiç bu kadar güzel başlamamıştı. İyi oldu, iyi oldu. Hemen şunu şöyle şuraya koyalım. Ondan sonra biraz da hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Tam da hasta olmadan videoyu çekeyim dedim. Çünkü hastalık başlarsa bir hafta video gelmez.
Siz pişin abi çünkü siz mi pişin? Siz pişin. Neyle pişin? Tahtayla pişin. Bunu da pişirelim. Bu ne? Toprakmış. Siz kalın. Şimdi birazcık toprak kesmek istiyorum buradan. Evimi bu koyu meşe dallarından mı yapsam acaba? Çünkü fazla var ya, büyük bir ev yapabiliriz. Yani iki katlı bir evden başlayabiliriz mesela. Çünkü zaten ikinci sezonuz. Yani ufak bir ev, yeniden aynı şeyleri yapmayacağız herhalde. Büyük bir tarla yaparız herhalde bu sefer. Hayvancılığı bayağı geliştiririz. Böyle madene inip böyle bir iki gün çıkmayız falan. O tarz artık. Çünkü biz, you know, I'm a pro ya, you know. Trust me. Trust me. Güven bana nasıl okunuyor? Trust me. Trust me. Öyle bir şey. İngilizce video çek diyen adam var ya aranızda. Ulan ben İngilizceden ne anlarım lan? Ben İngilizceden ne anlarım? Zaten I, V, U, they, I, V, U, they dedim ya. He, she, it, we, you, they, then. <laughs> Neydi lan onlar? <laughs> Yani kolejde okumuş olabilirim ama İngilizce video çekecek kadar bilmiyorum. Yani açık ve net. Video oyunlarından biraz biliyorum. Dota sağ olsun, birazcık ondan da öğrendim. Adamların Türkçe oyun yaptığını çok sonradan öğrendiğim için. Öyle yani. I, V, U, they, he, she, it. Bu arada söyleyeyim yani, şaka yaptım anlayın diye. <laughs> Tamam yeter lan, kaç tane odunumuz oldu? 59 mu? 64'e tamamlamadan hayatta gitmem. 61, 62, 63, 64. Şimdi bu 64 bize 64 çarpı 4 tane, yani 256 tane odun yapacaktır. Ufak bir evle başlar, ikinci katı diğer odaları yaparız. Bunlar pişti mi? Birazcık yiyeceğe ihtiyacım var. Sizi bir dakika. Wait a minute please. Wait. Gel abi. Hepsi, hepsi, hepsi. Hepsi. Siz şununla yavaş yavaş pişmeye başlayın. Ben de birazcık yiyecek yiyeyim. Yiyecek yenir zaten. Tam bu şey çizgi filmlerdeki köpeğin önüne konulan yok mu? Onlara dönmüş bu. Güzel olmuş ama texture pack gerçekten güzel. Böyle bir ev düşünmüştüm. Biraz daha mı büyük yapsam acaba? Çok mu büyük oldu lan?
Evet, bayağı bence büyük oldu. Bence rahatlıkla yetecektir. Evet, dört tarafına da giriş koyacağım ki giriş çıkış sıkıntı olmasın. Camlar boyanıyor bildiğim kadarıyla. Camları daha sonra boyarız. Şimdi düz cam yapacağım. Oyun kasma. Oyun no. No. Ha tamam. Oyun is back. Okay, no problem man. No problem. There's no problem man. Hey, what's up bro? İngilizcem çok çok kötüdür yani, şey yapmayın. Yerleri mermer midir nedir o? Droid midir yeni çıkan? Droidler, andezitler, bilmem neyler, onlardan yapacağım tabii ki de. Ne zannettiniz? Biz de boru değiliz yani, tamam. Yani bir siz söyleyin, gamer girl'ler kadar, kız gamerlar kadar işi bilmiyor olabiliriz ama bizim de yani bir şeyimiz var. Design hayatımız var yani. Biz de az buz Photoshop biliriz. Şimdi bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hazır buradayız. Hazır kimse bizi dinlemiyor. Bu video yaklaşık bayağı bir izlenir. Neyse. <laughs> Hazır kimse bizi dinlemiyor. Ben abonelerime, arkadaşlarıma, canlarıma bir şey demek istiyorum. Şimdi diyor ki şaka videolarımın altına yazıyor. Abicim diyor, sen diyor şöyle yaptın böyle yaptın. Bak şurada kesmiş, şuradan kesmişsin. Bizi yiyorsun falan filan. Lan ben zaten yani ben sen anlama istesem. Yani bu çocuk anlamasın benim şey yaptığımı. Şaka yaptığımı istesem sen anlayabilir misin zannediyorsun? Mümkün değil. Mümkün değil hem de hiç yani. Video montaj konusunda iyiyimdir yani. Anlayın diye yaptık size biraz yani. Anlayın diye değil. Daha doğrusu bıraktık, şey yaptık. Salladık yani. Ben istesem bu çocuk görmesin kesinlikle, şaka değil. Şakanın dışında artık yalana giderse video kimse anlayamaz benim ne yaptığımı. Canım o kadar da değil. Biz de biraz bir şeyler biliyoruz yani. Az buz. Çok az. Ya yapma. Ne oldu? Ne geçtin arkama ya? Şimdi baktım ya. O kadar da büyük ev yapıyoruz. Bence yatağı yapalım abi. Çünkü hafiften gece olmaya başladı. Biliyorsun ben zombilerden korkuyorum. Korkmak demeyelim de yani korkuyorum. Oy ne yorulduk bugün ya. Vallahi çok yorulduk. Ah, günaydın herkese. Tekrardan devam ediyoruz falan tarzında. Enerjim, hasta olacağım ya. Şimdiden bütün enerjimi bitireyim. Hastayken malak gibi yatayım istiyorum. Lan. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. İlginç. Bak ya, bak ya. Lan. Tövbe estağfurullah.
Evet. Çok ilginç şu anda şeyler yaşanıyor. Hiç odunumuz kalmadı. Az bir odunumuz var. Şöyle yapalım. Seni alayım. Bir dakika. Koyu meşe dalı mı lazım şimdi bize? Ha bir dakika, şeyde vardı lan. Bence rahat pişirin. Ha lakin tabii canım. Sizin yarınızı alayım. Pişir işte. Ha şunları almamız gerekiyor değil mi? Tamam. Tık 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 tık. İşte bu. İşte bu. Şimdi yerleri andezitten yapacağım ama. Lan lan lan. Ben orada killer falan var mı diye hiç bakmadım. Gerçi mesele yok ya. Andezitten mandezitten yaparız işte yerleri de böyle şekil şükela bir yer olur. Şimdilik bu iyidir. Kapı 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 bir dakika. Buldum. Buldum. Vallahi billahi buldum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bu. 5 burası. Burada 4, burada 4, 5 bu. Seni kıralım. Şimdi seni de kıralım. Baltayla toprak kazdık. Hiç mesele değil. Böyle. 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 Şöyle bir şey yapsak bence güzel olmaz mı? Hem de ne kadar güzel olur. İnşallah bu da tek bir sayıdır da ortasını buluruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Çok güzel. 6, 6, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Seni kırıyoruz hemen abi. Şöyle seni de kırıyoruz. Çok hoş. Şu line üzerinde. Çok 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 hoş. Şimdi aynen bunlara da aynı yaptığımız muameleyi göstereceğiz. O kadar kapı yapacak kadar odunumuz yok ama. Nasıl evimiz şekil oldu değil mi? Biraz simetri hastalığı var mı gibi bende olabilir. Çünkü yani Minecraft'ta bu kadar düzgün şey yapmayıp şey yapan bir tek benimdir herhalde. Gerçi düzgün şey yapmayı şey yapan dedim. Olabilir yani. Video esnasında böyle şeyler yaşanabilir. Oha, koyunun dibi. İlginç. Neyse şurada şey var. Biraz küre şeye ihtiyacımız var. Biraz küreye. Küreye ihtiyacımız var ki koyunu rahatlıkla koyun ne lan? Kumu kumu kumu. Vay amına. Konuşamıyorum la. Vay, küreyi de şekil yapmışlar. Görüyorsun. Görüyorsun, you know.
Evet. Let's start. Al işte suya gelmemek için alttan kazdım ama.